Evet arkadaşlar, günün benim adıma ilk mantarı. Güzel bir Amanita caesarea, İmparator mantarı. Formu çok güzel gibi duruyor. Şöyle bakalım. Gayet güzel. Evet. Aslında bu ava bugün bolet bulacağız, kara kafa çörek bulacağız diye geldik ama nedense Sezarlar devam ediyor. Hafta içinde bolet haberleri aldık ama tabii hafta sonu müsait olunca bugün geldik. Ve genelde böyle topraktan yeni çıkan az oldu. Yani şöyle sepette var birkaç örneğimiz ama genelde de açılmış örnekler. Bu da gayet güzel, tatlı bir örnek. Amanita caesarea. Bakalım, aramaya devam ediyoruz. Görmeden geçiyorduk. Eşim fark etti. Dalların altında yeni çıkmış ve çok güzel. Şöyle beraber sökelim. Bakın. Evet. Biraz daha büyüse olabilirdi. Ama çok yağmur yağmış bu hafta içinde. Genelde hem Sezarlar hem diğer mantarlar su çok çekmişler. O yüzden çok beklese de zaten 1-2 güne belki de çürüyecek bu mantarlar. Ama güzel yenilebilir bir formda zaten. Ama devam ediyoruz. Şöyle daha küçük örnekler de gördük. Zaten çatlamışlar. Ama bunlar da çok küçük. Belki başka gezen avcılar da olur. Bunları bırakıyoruz. Arkadaşlar az önce bahsetmiştim. Bu yağmurları yedikten sonra Sezar çok hızlı bir şekilde çürüyebiliyor. Çok hızlı bir şekilde başka bir mantar tarafından böyle istila edilebiliyor. Bakın. Aslında yumurtasından çıkmış. Sezar olduğu da belli. Altta yumurta. Üstteki sarılığı görüyorsunuz. Ama bu hale geliyor. Bakın. Kızarıyor, morarıyor.
Görüyor musunuz? İşte bu yağmurlar bollaştıktan sonra Sezar'ın artık ömrü bitiyor diyebiliriz. Çünkü çok fazla dayanıklı bir tür değil. Hızlı bir şekilde çürüyebiliyor. Evet, ama devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz mantar meşhur sarı kız mantarı. Cantharellus cibarius. Hatta Instagram hesabımda bu yenir mi serisinde bu videoyu, bu mantarı incelemiştik. Küçük örnekler ama bunlar da yine yağmurdan nasibini almışlar. Bakın şimdi. Şöyle. Bakın mesela burada bir tane örnek. Görüyor musunuz? Artık sarıdan kara bir turuncuya doğru, böyle koyu bir kırmızıya doğru gitmiş. Ve sünger gibi yani. Şöyle 3-4 tane bir örnek bir arada. Zaten bu mantarı genelde bulduğunuzda şöyle bir etrafına bakın. Öbek halinde bulursunuz. Burada da aynı şekilde 3-4 tane bir arada bulduk zaten. Bu geldiğim bölgede reishi mantarı sık rastladığım bir mantar. Evde zaten bir miktar var kurutulmuş örneğim. Çok fazla bir türlü tüketemedim. O yüzden almayacağım bunu. Ama şöyle bir size göstermek için videoyu çekmek istedim. Şöyle alttan görüntüsü, üstten görüntüsü güzel kırmızı tonlarda. Şu tozlanmış, biraz da temizleyelim. Evet. Ganoderma cinsi altındaki türler reishi mantarı olarak geçiyor. Çeşitlilik bol. Yağmurlar işe yaramış. Ama beklediğim bolet mantarını hala göremedim. Bakalım, aramaya devam ediyoruz. Umarım bulabiliriz. Ava devam ediyorum.
Mükemmel yer.
Evet. Burada güzel bir örnek. Burada da güzel bir örnek.
Evet, şimdi boletliymiş.
Şöyle iki tane
Ya Emrah burada çok vardı ama şurada bir yerde de görüyordum şimdi yumurta kaybettim ya.
güzel bir yer bulduk gibi. Arkadaşlarla dolanıyoruz. Bakalım.
Burada bir yerde de yumurta görüyordum şimdi kaybettim diyorum arka. Aa, Bunlar kaybettim.
Farklı bir bölgeye geldik. Burada Sezarlar daha yoğunlukta. Daha açılmamışlar. Yani arada belki iki mera arasında belki 5 kilometre, 5-6 kilometre var ama form direkt değişti. Burada direkt mantarlar daha açılmamış, daha küçük haldeler. Şapkalar daha büyümemiş. Ama ilk girdiğimiz yerde durum biraz daha farklıydı. O yüzden bir bölgede mantarın olması ya da olmaması aslında genel olarak bulunduğunuz bölgede hiç olmayacak anlamına gelmiyor. Burada da aslında bunun bir örneği. Daha yeni evrede. Şöyle çok güzel yırtmış üzerindeki yumurtayı. Neden yumurta mantarı dendiğinin de böyle güzel bir göstergesi gibi. Evet, ava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, muhtemelen bugünün en büyük Sezar vurgunu olacak. Çünkü böyle bir cadı halkası şeklinde bir yer bulduk. Şimdi gösteriyorum size. Bakın. 1, 2, 3, 4. Şuraya doğru devam ediyorum. 4,
Ben
5, 6, 7, 8. Bakın devam ediyorum. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. 9, 10. İçeri doğru gitmeye devam ediyorum. 10. Bakın. Yani artık saymayı bırakıyorum. Sizinle görüntüleri paylaşacağım. Arada kötü olanlar var tabii. Yani 12 tane falan saydım herhalde. Şimdi geriye doğru. Bugün kalabalık bir şekilde geldik. Burada kötü olanlar da olmuş. Kızım da burada koparmaya başladı.
bir sürü ya. Kafamdan büyük neredeyse.
Ne mantarı bu?
Sezar'dı.
Sezar. Amanita Sezar. Ayaklarına dikkat et.
Biliyorum ayağımın altında var. 2.
Ver bana. Yavaş tek tek ver.
Sepeti al sen eline baba, ben yapayım.
Tamam bekle. Bekle.
Tamam, şunu koparayım. 3. Hepsini toplayabilir miyim acaba? 4. Bu biraz yenmiş.
Tamam, dikkatli koparman lazım ama parçalanmasın, tamam mı?
<laughs> Biliyorum. O bayağı yenmiş. Aa! Şimdi başka nerede vardı? Evet, orada bir tane var. Abi kaldı.
Burada var.
Nerede? Daha küçücük yumurta.
Hı hı.
<laughs> Bunu alalım babiş. Burada bir tane daha var ama içinde örümcek var. Bu gitmiş.
Olsun. Tamam, ver.
Yine de vereyim. Burada örümcek ağ var babacık.
Tamam.
Onu almamı sen alırsın.
Bunu ben alırım. Şu biraz kötü olmuş galiba.
Wow. Şurada bir tane yok, gitmiş gitmiş.
O da kötü olmuş.
İlerleyelim o zaman.
Tamam.
Ve burada bir tane daha var.
Tamam.
Ben koparıp getireyim. Bu da bayağı yenmiş. Zor çıkardım. Bunu da alalım. Evet, bu hiç yenmemiş. Çok az yenmiş. Örümcek yokmuş.
Ver bakalım.
Var sandım. Evet, ilerliyoruz.
Evet. Yani gerçekten
Devam et.
Sezar'ı bu sezon genelde birli, ikili, üçlü gruplar halinde buluyordum hep.
Devam edelim.
Ama bu sefer gerçekten bu tam bir avlak oldu. Şöyle bakın. Evet, şimdi bunları temizleyip sepete alacağım ve ava devam edeceğim. Haydi bakalım. Arkadaşlar, herhalde kariyer zirvesi olabilir bu. Şu an bir ekip hala ormanda ama saat geç oldu. Biraz da pişireceğiz. Tabii bazıları tam böyle temizlemeden topladık. Çünkü gerçekten bir girdik böyle dörtlü, beşli, altılı gruplar. Yani gerçekten inanılmazdı. Ama benim olmadığım gruplarda yine Sezar toplamaları oldu. Ama tam bu videodan önce de zaten gördünüz. Şöyle bir 10-12'li bir Sezar grubu da bulduk. Yani gerçekten bugün çok verimliydi. Sezar anlamında, İmparator mantarı anlamında sezonun zirvesi. Şu gördüğünüz boletler de güzel boletlerin de başladığını gösteriyor aslında. Demek ki belki de bir hafta 10 gün önce başlamışlardı. Çünkü formunda olan, daha küçük boylarda, bildiğimiz formdaki boylarda olan boletlerden bir iki tane anca bulduk. Ama gün harika gitti. Şimdi biraz da bunların arasından pişirmek için ayıracağım. Çekebilirsem size oradan da bir iki görüntü alacağım. Haydi bakalım, şimdi ayıklamaya koyulacağım. Evet, kalabalık bir ekibiz. Şöyle tavamızı doldurduk. Yanımızda birkaç avdır tüpümüzü de getiriyoruz. Üzerine de tenceremiz. Şöyle güzelce parçaladık, dilimledik. Yağımız da yanımızda. Bakalım. Yağımızı da ekleyeceğiz şimdi. Şöyle zeytinyağıyla. Bakalım. Pişmiş halinden de bir iki kare paylaşacağım ama yerken paylaşmayacağım artık.
Avın en lezzetli, en keyifli yerine geldik. Devam ediyoruz. Evet, işin en keyifli kısmındayız. Tabii saati de 7'ye geçti herhalde. Böyle güzel zeytinyağında boletle imparator mantarı karışık. Artık işin en keyifli, yorucu, yorulduk bayağı ama az sonra enerjiyi depolayacağız. Az kaldı. Ekmeğimiz hazır. Vallahi dalacağız. Ama dediğim gibi yerken size göstermeyeceğim. Ama sonucu görüyorsunuz tabii ki. Bu avı da burada bitirelim. Umarım sonraki videolarda derken bir müdahale. Evet, bugünün kahramanlarından.
Yapmasam olmazdı. <laughs> Harika.
Evet, Serbülent kapanışı yapıyor.
Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dondum.
Neredesin?